Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Dortmund Beşiktaş maçına tepki vereceğiz. Yanımda Beşiktaşlı Ömür var. Şampiyoner Ligi'nde grubunda son maç 0 puanı var Beşiktaş'ın.
Evet.
Dortmund'da 3. sanırım 4-5 puanla tam hatırlamıyorum.
Puansız kapatmayalım ya.
Bir Beşiktaşlı olarak bu arada önemli müdahale.
Ay. Out.
Yani puansız kapatmamak istiyor.
Evet.
Kazansa da kaybetse de bir şey olmaz ama yine de Beşiktaş bu grupta en kötü bir puanı olsun diliyoruz ve 3 puan olacak inşallah.
3 puan olacak.
Şimdi skor tahmini.
2-1 Beşiktaş.
2-1 Beşiktaş, ben de 3-1 Dortmund diyorum üzülerek. Bakalım kimin skoru tutacak. Bismillah diyoruz be.
Başlar.
Bir kez daha yansıyor.
Hadi lan.
Meral şimdi Can Bozdoğan
Aç aç canım.
Batshuayi, Batshuayi.
Can Bozdoğan destek bekledi.
Abi cidden açacak, ayağına aldığı topu arkaya.
Batshuayi değil mi? Bak
Evet.
İstedi, araya gidiyor.
şu top.
Şu direkt.
Hummels
Bu Zalai'nin şey maçında yaptığı asisti. Serdar Dursun'a.
Şeyin de vardı.
Şu ya.
Ajax maçını izledin mi? N'Koudou'nun Larin'e attığı top.
Aynı. Ha?
İşte.
At abi can. Vursun Batshuayi.
Abi pasını atacak o net gider ona.
Kenan aldı, çaldı topu ondan sonrasında Batshuayi
Kenan, Kenan Allah'ım.
Beşiktaş'ta oynamıyor bu.
pası ama nereye?
Başka bir şeyde oynuyor.
Kanka bu gol olabilir, sana diyeyim.
Dahoud'a tam çıkarken kaptırıyoruz. Bunlar
Gol olabilir. Sağ
Ben
tehlikeli toplar.
verirse.
anlamıyorum Batshuayi'nin o pasını.
Dahoud, Mahmut Dahoud, Wolf ceza alanı içi, Reus, Dahoud
Vurur.
Sanki böyle
Oğlum adamlar dalga geçiyor ha.
Sara istedi, kapattık ama Orhun ceza alanına doğru.
istemiyorum ya. Aha yaptım lan.
Çok kötü.
Batshuayi'nin pası var ya böyle ben atarım giderim.
Bellingham dışarıya.
Aynen şu Batshuayi var ya,
Hiç oynamış mı?
Görüntüler.
hiçbir ciddiyet yok kanka.
Hiç ciddiyetsiz bir pas o.
Bir forvet ciddiyeti yok. Yani
Sen o pastan sonra takımını düşün ha. İleri çıkmaya çalışıyor.
evet, pası, topu pası atıyor. Top kaybı
İşte Bellingham'ın az önceki vuruşu.
Bak ne oldu?
Dortmund atağa çıktı bak, çok da önemli bir pozisyon yakaladı. Ciddiyet yok vallahi.
Ekrana böyle geliyor.
Böyle bir şey yok ya.
Bak nasıl sinirlenmiş Bellingham.
O pas ne ya?
Top kaybı.
Abo.
Josef topu
Abo.
Solu tut yeter, solu tut yeter.
Bellingham, Bellingham. Hızla yarı alanımıza girdi.
Abo.
Pasını da verdi.
Abo.
Malen, Donyell Malen.
Ama solu tut yeter dedim ya.
Ah be.
Böyle bir şey yok ya.
Ersin tuttu zannettim.
Malen
Reaksiyon verecektim. Top kaleye gitmiş.
Böyle.
topu ağlara gönderiyor.
Wellington kendi tarafını tutmuyor ki.
Karşılaşmada 29.
Kenan Karaman'ın top kaybı.
Malen mi attı, Bellingham mı attı?
dakika sevgili izleyiciler.
Malen.
Malen atmış.
Kenan'ın top kaybı.
Donyell Malen.
Wellington yerini tutamadı, gol yedi.
Yani şöyle söyleyeyim. Beşiktaş defans olarak elinden gelenin en iyisini yapıyor.
Dakika 29.
Ama forvetlerde ileri üçte çok büyük bir ciddiyetsizlik var.
Bak bak.
Yani Batshuayi için de geçerli, Kenan için de geçerli.
İşte rakip yarı alanda
Bak ya.
Kenan ne yapıyorsun yani?
serbest vuruş kullanıyor.
Ne yapıyorsun? Amaç ne?
Kenan Karaman bir top daha kaptırıyor.
Kenan'ın bir top kaybı büyük bir...
Tek bir topla Jude Bellingham.
Wellington şurayı tutsa gol olmayacak. Sen niye içeri doğru gidiyorsun ya?
Ve bakayım.
Çok saçma ya.
Sonrasında Malen topu ağlara böyle gönderiyor.
Ersin'in de elinden kaymış ve top ağlara gitti. 1-0 önde Dortmund.
Böyle bir şey yok ya.
Geçer.
Necip orta ceza alana doğru dokunamıyor orada Larin yerde kaldı.
Hadi be. Bir penaltı beklentisi var Beşiktaş'tan.
Bak kesin gidiyor ya.
Oyun devam ediyor.
Ha!
Oyun devam ediyor ama bir izleyelim. Bakalım.
Gittiyse
İzleyelim bakalım.
Necip offside'da değil, temiz top.
Cyle Larin hareketlendi.
eliyle itiyor gibi.
Bir daha görmemiz lazım.
Zakaru'yla mücadelesi
Hani buna verilir mi ona bakacağım.
Bak elini görüyor musun? Elini görüyor musun?
Larin'le
Valla el var buraya doğru.
Net penaltı. Eli
Beşiktaşlı futbolcularda
Penaltı verilebilir.
hep şurada bak.
Penaltı verilebilir.
penaltı beklentisi, hatta Sergen Yalçın da.
Şuraya bir müdahale var. Ama oynattı sanırım. Hayır ya.
Şimdi Davut ceza alanı içi, Davut, Davut, Davut
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Penaltı.
Ha hiçbir şey yok ya.
penaltı noktasını gösteriyor.
Penaltı.
Çıldıracağım oğlum, böyle bir şey yok ya.
Eğer arkadan biz izlediğimiz için bir şey yok gibi gözüktü ama
Kırmızı kart mı?
Wellington'da kırmızı kart.
bir şey söyleyeyim. Eğer penaltı varsa kırmızı kart doğru. Çünkü son adam gole gidiyor. Ama önemli olan faul var mı yani penaltı var mı?
İzleyelim bakalım sevgili seyirciler. İşte tek top yine savunmamızın arkası. Wellington
Adam arkadan çakıyor içeriden. Belli.
Bir dakika, şu açı çok önemli.
Eğer onu yaptıysan sen var ya.
Davut'un arkasında kaldı.
İtme var.
Sonrasında
Bir de çelme var.
Yani
İtme ve çelme var.
ya bırak gitsin Allah aşkına, belki kurtaracak ya. Ya böyle bir şey yok ya.
İki karar da doğru.
Ya ben Serdar'ı oynatırım.
Penaltı ve kırmızı.
Wellington ne ya? 5-6 ya.
işaret geldi.
Lütfen ya.
İşaret geldi. Reus Mersin mi?
Reus geliyor topun üzerine. Reus
Atar atar ya.
Çok temiz bir gol.
2-0.
Atar, özürlü yüzünden 2-0 ya.
Çok temiz bir pozisyon.
45+2.
Çok temiz bir gol yani.
Wellington ısrarı. Wellington ısrarı.
Marco Reus.
Serdar varken Wellington ısrarı.
3 dakikalık bir uzatma verildi bu arada.
Skor 2-0 oldu.
İkinci dakikaya girdik. Reus'un penaltısı. Burada Wellington ayağına bir müdahale topuna, sonra bir de itme olduğundan dolayı kırmızı kart ve penaltı denildi.
Abi.
Yani çok tartışılabilir bir penaltı bu arada. Hani kimine göre verilir, kimine göre verilmez.
59. dakika.
Ama bana sorarsanız ben %55 verilir, %45 verilmez gibi yorumluyorum.
Donyell Malen 1-0. 45+2.
Ama keşke verilmeseydi.
Marco Reus penaltıdan
Keşke gidip iptal etseydi.
Mesafe yakın ya, kırmızı kart çıkması da saçma.
Şeyden kanka, kalede karşı karşıya yani %100'lük gol beklentisi diye verdi kırmızıyı.
İlk yarı her an sona erebilir sevgili izleyiciler.
Yani böyle oldu. Bu arada Reus'un da 6 maçta ikinci golü oldu.
İkinci maç gibi ya.
Ve oyun yeniden başlıyor.
İkinci maç gibi. Aynı 1-0 sonra 45'te gol yedik.
Bakalım. İkinci yarı Beşiktaş 10 kişiyle neler yapacak.
Düzelmiyor ki.
Evet.
Ve ilk yarı bitiyor.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı Dortmund'un 2-0 üstünlüğüyle bitti ve bir de kırmızı var.
Beşiktaş.
Yani Beşiktaş
Düzelmez. Bu takım düzelmez. Böyle bir şey yok.
adına kötü bir ilk yarı izledik. Tabi karşıdaki takım da Dortmund, yani boru değil. Büyük bir kulüp, büyük bir camia. Hani oyuncular da zaten yani Haaland Maland olmamıza rağmen Malen var, Reus var, Bellingham var, yani Hummels var. Yani müthiş bir kadroyla çıktı yine Dortmund.
Ben futbolcu olsam kendimi göstermek isterim. Biraz oynarım.
Ama tabii birazcık da Beşiktaşlı oyuncular hakkında konuşmamız lazım. Özellikle ilerideki oyunculara, özellikle Batshuayi, Kenan Karaman gibi oyunculara.
Batshuayi, Larin hepsi.
Larin çok ciddiyetsizler yani. Biraz daha ciddiyetli olsalar yani en kötü ilk yarıyı berabere bile bitirebilirlerdi. Bir de Ömür'ün deyişiyle Josef kazması Pardon. Wellington kazmasının yaptığı hatayla Serdar.
Veli. Serdar oynasa böyle olmaz. Yemin ediyorum ya.
Bu arada ben de Serdar'ın oynamasını isterdim.
Veya Necip'i stoper oyna, sağ bek Groz oyna.
Çünkü Serdar en azından zaten bir şey değişmeyecek. Ligde sonuncu
İşte anlamıyorum o yüzden. Anlamıyorum.
yani sıralama değişmeyecek. Puan alsam bir şey yaramayacak. Serdar oynat, en azından büyük bir kulüple nasıl oynanacağını öğrenir. Neyse ya.
En iyisi Can.
En iyisi Can.
Tamam.
<laughs> Yani ilk yarı adına çok konuşulacak şey var ama biz kısa keselim. Daha ikinci yarısı var bunun çünkü. Umarım arkadaşlar ilk yarı görüşlerimizi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz tabii de like atarsanız ve hala abone değilseniz abone olsanız bizi çok ama çok ama çok mutlu edersiniz.
Mutlu edersiniz.
Hadi ikinci yarımıza geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ilk yarıda Dortmund'un 2-0'lık bir üstünlüğü vardı.
Ne geliyor ya?
Ve Beşiktaş 10 kişi mücadele ediyordu ilk yarı. İkinci yarıda umarım ki yani tüm Türkiye'nin istediği gibi, o bu arada müthiş bir beşlik yemiş Mehmet Topal Bellingham'dan. Bütün Türkiye'nin istediği gibi bu maçı Beşiktaş ikinci yarı çevirir. Bu arada uzaklardan bir şut Ersin. Bismillah diyoruz ve ikinci yarımızı izleme.
Başlarız. Başlarız.
Reus, Davut. Reus, Reus çalımlar, Reus, Reus ağlarda.
Ya yuh ya. Ya yuh ya yuh. Bu kadar değil ya. Bu kadar olmaz.
Reus.
İmkansız bu kadar.
Beşiktaş ceza alanı içi
Müthiş bir gol.
Sen futbolcu değilsin o zaman orta değilsen.
halı saha mücadelesi gibi
Olamaz bu kadar. İmkansız.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Marco Reus'un yaptıklarından sonraki vuruşu nasıldı?
Reus adeta yürüye yürüye geçti. Topu ağlara
Çok zayıf.
He.
gönderdi.
Ben Ersin tutar diye düşündüm ama
53. dakika.
Abi imkansız, bu çalım yemezsin ya.
Farkı çıkıyor işte. Reus.
bu nasıl bir gol Allah için ya. Allah için ya.
İzliyoruz.
Yürüyerek attı ya. Yürüyerek attı.
Yürüyerek hop hop hop.
Oğlum neydi bu ya?
Abi
Top ağlara böyle gidiyor. Haaland da
Sokma amına koyayım, daha erken ya.
<laughs>
birazdan oyuna girecek.
Vallahi daha erken ya.
Schultz çizgiye indi.
O gol.
Ortası geriye doğru. Haaland ve gol 4-0.
bu adam böyle bir adam işte abi.
68'de Haaland oyuna girdikten birkaç
Müthiş bir gol.
Büyümüş o.
dakika sonra topu ağlara gönderiyor.
Müthiş bir gol ya.
Skor 4-0.
Çok belliydi atacak, çok.
Orada ona kafa vurdurmak var. Ve Erling Haaland. Haaland mükemmel bir kafa.
Ceza alanı içi Haaland çok rahat çıkıyor, yükseliyor.
Lan nasıl bildin? Abi bu adam niye bu kadar basit gol atabiliyor ya?
Topu ağlara gönderiyor.
Ağzımı açmasaydın, gol olmasaydı.
Dakika 81.
Kanka başka bir şey isteseydin, deseydin bari 5-4 Beşiktaş yenecek. Dedi ki zaten videoyu da alırım o anı. Erling Haaland gol dedi. Orta.
Basit ya.
Tamamen alan farkı.
Niye bu kadar boş?
Necip kalkamamış bile bak.
Kale sahasına çıkması
Niye bu kadar boş?
Bak Necip'i izle, Necip'i izle.
üzerinde Beşiktaş'ta hiçbir futbolcu adamla oynamıyor.
Bak.
Tertemiz müthiş bir gol ya.
Oyuncular.
Ama
Providence.
İlk yarı.
Düşünsene 5-5 oluyor.
Aa, direkt maç bitti.
Ve maç bitti diyor.
E direkt bitecek
Maçın hakemi Fransız hakem
Direkt maç bitti arkadaşlar. Uzatma uzatma yok.
Veda.
90 dakika bitti diyor.
90 dakika bitti. 5-0.
Dortmund 5, Beşiktaş 0.
Dortmund kazandı. Yani maç için bir görüş söylemek ister misin kana?
Yani rezalet.
Rezalet değil mi? Ama yine de ama şöyle bir olay var tabii de karşısındaki rakip Dortmund ve kırmızı kartla oynadık.
Güzel mi? Güzel mi?
O yüzden çok da hani takımın üstüne yüklenmemek lazım ama 2-3 oyuncu için hani sert konuşmak çok önemli.
İşte sorun tabii ya.
Neyse isimlerini vermeyelim. Sadece güzel bir maç izledik Dortmund adına. Yani tek kale oynadılar diyebiliriz resmen. Neyse umarım arkadaşlar videomuz hepsi çekmiştir. Eğer gitse tabii de like basmayı, aboneyseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Güle güle şampiyon güle.
Hoşçakalın ve bay bay.